Herkese selamlar, ben Begüm. Bugün size focaccia yapacağım. Focaccia benim ekşi maya ekmekten sonra sanırım yaptığım en fazla ekmek olabilir. Birçok farklı reçete, birçok farklı yöntem denedim. Bazılarında uzun yoğurma işlemleri vardı, katlama işlemleri vardı. Ama bugün size göstereceğim focaccia tarifi gerçekten hem en kolay hem de en lezzetli olanı. Tek yapmanız gereken şey beklemek. <laughs> Bir gün önce yapmanız şart bu ekmeği. Yoğurma işlemi yok, sadece karıştıracağız o kadar. Gerçekten çok kolay. Ben hemen başlıyorum. Detayları ilerlerken anlatırım yine. Kuru mayamız var. Bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker. Burada benim 420 milim kadar ılık suyum var. Ilık su demek oda sıcaklığındaki su demek değil. Bir tık daha sıcağı onun. Yani yaklaşık 30-35 derece arası olması gerekiyor. Bunu yarısını kaynar suyla, yarısını soğuk suyla karıştırarak elde edebilirsiniz. Şimdi bu suyun birazını şöyle yani 100 milim kadarını koydum. Karıştırıyorum. Tamam. Bunu karıştırdım. 10-15 dakika kadar mayanın aktif olmasını bekleyeceğim. Köpükler çıkacak yukarıda. Ondan sonra un ve tuzunu ilave edeceğim. Şöyle göstereyim. Mayamız köpürdü. Şimdi bu hamur yaklaşık bir gün bekleyeceği için içinde sofra tuzu kullanmak istemiyorum. Sofra tuzu çok çabuk ayrışıyor. O yüzden mutlaka deniz tuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada bir gün değil de 12 saatle bekleyebilirsiniz ama bir gün tavsiye. Unumu ekliyorum. Arkasından suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu kullanıyorum. Şimdi tek yapmamız gereken şey bunu güzel bir şekilde karıştırmak. Unlar kaybolsun, görülmesin. Reçetelerin %90'ında focaccia hamurunun içinde zeytinyağı oluyor. En azından 1-2 yemek kaşığı koyuyorlar. Ben bunda koymadım çünkü zaten neredeyse %85'i bunun sudan oluşuyor. Yani yeterince yumuşak bir hamur olacak zaten. Çok uzun süre bekleyeceği için daha da çok yumuşayacak. O yüzden ekstra zeytinyağına gerek yok. Ben zaten yeterince böyle tepsiye falan koyacağım. <laughs> Göreceksiniz, üstüne de süreceğim. Güzel bir zeytinyağı olması çok önemli. Gerçekten güzel bir focaccia için güzel bir zeytinyağı şart. Şu şekilde bir hamur oluşuyor. Şimdi bunun üstünü streçliyoruz ya da nemli bir bezle örtebilirsiniz. Dediğim gibi minimum 12 saat ama en güzeli 24 saat buzdolabında kendi kendine mayalanacak. Ben tabii ki de dün yaptım bunu. Zeytinyağı dedim, çok önemli dedim. Elimizi zeytinyağlıyoruz önce. Bu hamur bu kabın içindeyken bir katlama işlemi vereceğim. Alttan üste doğru şöyle 4 kere katlayacağım sadece. Şuradan başlıyorum. Alta doğru sokuyorum elimi. Yükseltip katlıyorum. Hamur elinize yapışırsa zeytinyağıyla tekrar yağlayabilirsiniz. Şimdi bolca zeytinyağı buraya da döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Bu zeytinyağı miktarı çok gelmesin gözünüze. Çok değil çünkü gerçekten İtalyanlar bu işi böyle yapıyor. <laughs> Ne kadar yağ o kadar lezzet. Vıcık vıcık içinde yüzmeyecek zaten. Ekmek gerçekten çekiyor yağın hepsini. Şimdi bu hamuru tepsinin içine alıyorum.
Şöyle zeytinyağını üstüne de sürün ekmeğin. Çünkü streçleyeceğiz bunu şimdi. Yapışmasın. Yaklaşık 3-4 saat bu şekilde bekleyecek. 2 saat bekleseniz de olur ama bence minimum 3 saat bekleyin. Gerçekten böyle çok güzel baloncuklar oluşuyor çünkü içinde. 3 saat sonra görüşürüz. <laughs> Evet, focaccia ekmeğimiz bayağı bir kabarmış. Neredeyse 2 katına çıkmış. Şöyle yavaş yavaş kaldırıyorum. Çok hafif yapışmalar olabilir. Onları elinizle geri gönderin. Ellerimizi zeytinyağlıyoruz biraz parmak uçlarımızı. Şimdi parmaklarımızı hamura sokacağız. Sokarken bir yandan da böyle genişleteceğiz köşelere doğru. Of, baloncuklar hemen çıkıyor, göreceksiniz siz de. Hatta şu an görüyor olmanız lazım. Az önce kamera kaydı yan tarafı almamış. Ben bunu tabii biraz sonra fark ettim. Şu an alıyor kesin, kontrol ettim. Şimdi şu baloncukları görüyor olmanız gerek. Bahsettiğim şey kesinlikle bu. Yani siz de oradan da görünüyor olması lazım. Böyle baloncuk olması lazım. Her tarafın bu arada eşit bir şekilde gittiğine de emin olun. Tamam. Parmaklarımı her yere soktuğumu <laughs> düşünüyorum yeterince. Şimdi üzerine tekrar <laughs> zeytinyağı. Bir de çıktıktan sonra süreceğiz. O kadar. Ama içine de hani yağ koymadığımız için zaten öyle hesap edebilirsiniz. Hani rahatlatacaksa eğer bu sizi. Şimdi sıra geldi malzemelerimizi koymaya. Domateslerden başlıyorum. Çeri domates böyle küçük küçük seçtim. Mor soğan da çok yakışıyor bu arada. Mor soğanları ben koymadan önce biraz zeytinyağı, tuz ve pul biberle böyle şey yapıyorum. Avcarlamak denir de bizde. <laughs> Ne yapıyorum? Karıştırıyorum işte, yani ovalıyorum biraz. Ondan sonra koyuyorum. Daha güzel oluyor. Zeytinyağıyla uyumlu olduğunu düşündüğünüz bence her şeyi koyabilirsiniz. En son üzerine parmesan da rendeleyebilirsiniz. Biraz siyah, biraz da yeşil zeytin koyuyorum. Bu arada malzemeleri koyduktan sonra böyle birazcık içine bastırın, yani domatesleri falan böyle koyunca bastırın. Çünkü bir 30 dakika kadar daha bekleyeceğiz. Tekrar mayalanacak. O sırada hamur bayağı yükselecek. Malzemeleri üstünden atmasın. Böyle zeytinleri de mesela koydukça içine biraz gömebilirsiniz. Deniz tuzu. Domatesleri özellikle koyduğumuz bölgelere dikkat edelim, dökelim. Tuzsuz kalmasın oralar. <laughs> Şimdi kekik koyacağım. Bende dağ kekiği var. Bunlar böyle tomurcuk tomurcuk oluyor. Daha yoğun bir kekik bu. O yüzden bunları böyle biraz şöyle şöyle yapmak lazım atmadan önce. Tamamdır. Şimdi bunu 30 dakika kadar daha bekleteceğim. Birazcık daha mayalansın son fırına girmeden önce. Evet. Focaccia'mız hazır. Ben çıkar çıkmaz sadece çok azıcık üstüne yine zeytinyağı gezdirdim. Kesme tahtamızı alıyoruz.
Of. Hazırsanız başlıyorum ben. Gerçekten çok güzel görünüyor. Baloncukları falan görüyorsunuzdur umarım. Baloncuklar önemli lütfen. Şimdi şöyle. Ben biraz köşe seviyorum. Hemen tadına bakıyorum. Fena oldum gerçekten çünkü. Böyle bir şey yok. İnanılmaz. Gerçekten çok iyi. <laughs> Uzun zamandır böyle çok aşırı sevdiğim bir şey yapmamıştım. Bir de bayağıdır diyette olduğum için pek bir şey yemiyorum. <laughs> Çok mutlu oldum şu an. Yani ekstra ekstra mutlu oldum. Gerçekten çok kolay. Gördünüz yani yapılmasında gerçekten hiçbir şey yok. Sadece tek yapmanız gereken şey beklemek. 200 derece fanlı fırın demiştim. Yaklaşık 20-25 dakika arası pişiyor. Kontrollü gidin. Mesela yarı zamanda bir tepsiyi şöyle bir ters çevirin fırında, hani her yer eşit pişsin diye. Gerçekten yemenizi istiyorum bunu. Yani <laughs> yapmanızı istiyorum. İnanamayacaksınız. Ve hep yapacaksınız yani. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Tavsiyesi olan varsa aşağı yazabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.